Bu senin yerine olsun. Bu mamba. Bu dişi. Kırmızı tasmalı olan dişi. Bu erkek. Bu kobra. Bunu da seveyim. Bu kobra mavi tasmalı. Tasmaları artık ömrünü tüketiyor. Bu da Joker. Bu da siyah tasmalı ama bunun tasması küçük. Ya küçük değil de ince. Buna bir güzel bir tane kalın şöyle bir tasma alacağım. <laughs> Eşek sıpası ya. Kobra'yı benim yerime sever misin? Severim. Kobra gel. Sizin yerinize severim. Joker biraz vitaminsiz mi kalmış? Bu mu vitaminsiz kalmış? Bak bu. Joker'i yiyecek ya bak. Eşek, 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 eşek. Gel buraya. Bu arada arkadaşlar bakın. Burada kan var. Dur, çekil oradan. Bu kan ne kanı? Bizim kedi yine güvercini tutmuş. Kafayı yiyeceğim. Ceviz. Ceviz güvercini tutmuş. Yani şu çatıda güvercin kendini nasıl yakalatıyor ben çözemedim. Kafayı yiyeceğim ya. Ya sen güvercinsin abicim. Uçsana. Uç ya. Yavaş. Vallahi devirirsiniz beni. Oğlum aile var aile. Joker'e bak ya. Joker'e bak ya. Psikopat ya. Oğlum rahat bıraksana lan. Angel'ın başına bela oldu ya. Bura Türkiye, Türkiye. Joker. Joker manyak. En sonunda kaptıracak kendini, o olacak. Bak bunun kardeşini yemiş işte kedi. Atmaca kaptıydı kardeşine. Kendini de kediye kaptırmış psikopat. Joker. Mamba.
Joker hakikaten çiftleşecek ha, az kaldı. Biraz daha büyüsün. Biraz daha büyüsün şey yapar o. Angel'la çiftleşir. <laughs> Manyak ya. Ne oldu kızım? Ne oldu, ne oldu, ne oldu? Bak yersin öyle sopayı. Bak rahat bırak şunu, rahat. Sapık Joker. Neresi kardeş? Hangi kaza? Ne kazası? Köpekler kulakları arkasından sevirmeyi çok sever arkadaşlar. Psikopat Joker ya. Bak, rahat vermiyor ya. Biz arkadaş olsun diye getirdik. Niye bu kadar darlıyorsun sen, değil mi? Yok, illa darlayacak. Bak kulaktan sevilmeye bayılırlar. Görüyorsunuz mu? Şöyle kulaktan seveceğiniz köpeği. Bak ayağını ısırırsa Joker. Tamam kızım. Daha ne kadar da